Bir an önce bu istikrarsız ortam bitsin isteniyor. Evet, ama yapıcı, sabırlı, diplomasiye alan açan bir sürecin götürülmesi gerekir diye değerlendiriyoruz. Bu konuda Türkiye zaman zaman MİT Başkanı'nın bu konuda aktif tutum sergilediğini takip ediyoruz. Ee, bu konuda hem Dışişleri Bakanlığı hem İstihbarat Teşkilatı'nın, hükümetin aktif tutum sergilemesi lazım. Açıkça söylüyoruz, buradan bize de orada bir görev düşerse, sözümüzü söylediğimizde hem dünyada, Avrupa'da, hem dünyada hem Suriye'de bizim bu işe katkı sağlayabileceğimiz neresi varsa biz de katkı yapmaya açığız. Yeter ki Suriye'de barış olsun. Sınırın iki tarafında Kürtler yaşıyor. Oradaki sorunun çözülmesi demek, sınırın iki tarafındaki tarafının kardeşlerin bir arada yaşaması demek. Suriye'nin barış içinde olması, Türkiye'nin barış içinde olması Suriye'ye huzur getirir, Türkiye'ye huzur getirir. Suriye kalkınır, Türkiye kalkınır. Ayrıca Türkiye'deki sığınmacı sorunu tamamen hallolur. Daha şu anda yüzde yirmisi halloldu, yüzde sekseni duruyor. Suriye'ye de Türkiye'ye de iki bin yirmi altıda barış diliyoruz ve artık savaşlarla, istikrarsızlıkla değil, barışla ve kalkınmayla anılmak istiyoruz. Bu ülkenin de, Suriye'nin de, Kürdünün de, Türk'ünün de, yaşayan Araplarının da, Türkmenlerinin de, Alevi'nin de, Sünni'nin de esas sorunu sömürülme sorunudur ve açlık sorunudur, yokluk sorunudur. Bunların aşılması için de Suriye'ye de Türkiye'de barış bekliyoruz.